Örnek cümleler. Ben öğretmenim. Dayımın erkek oğlu öğretmen. Teyzemin kızı öğretmen. Amcamın oğlu öğretmen olacak. Benim annem müdür değil, öğretmen. Abimin kızı müdür yardımcısı. Halamın oğlu hademe. Benim amcamın oğlu müfettiş. Ben yarın sabah saat sekizde okula gideceğim. Benim yarın sınavım var. Öğretmen bana çok ders çalışmam lazım dedi. Ben dayıma söz verdim. Bundan sonra dersime çok çalışacağım. Sınıfı geçmek için çok ders çalışıp sınavdan geçmem lazım.